Selamünaleyküm arkadaşlar. Halkalı Kuş Pazarı videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar Edirne Kapı'da biraz fazla takıldık. Halkalı onun için dağılmak üzere. Dağılmadan hemen gene hızlı bir şekilde burada da bir video çekip fiyatları soracağız inşallah. Bayağı da soğuk, rüzgar da var. Halkalı daha da soğukmuş arkadaşlar. Beyazlar ne kadar abi?
Hangisi mesela?
Şunlar beyazlar.
100 lira çift onlar.
Çifti 100 lira.
Heh.
Evet arkadaşlar.
Benim sabunu şuradan alsana. Bak şu küçük kasadan.
Şuradan devam edelim.
Bir tane daha vardı ondan ama almamışım yani onu. İki taneydi ondan.
Dönek ne kadar abim kırmızı?
45 lira, 40 lira.
Dişi mi erkek mi o?
Bu mu?
Evet.
Bu dişi, şu da erkek.
45 lira diyor abi. Bu Trakyalar ne kadar abi?
Takım 50 lira.
Trakya takım 50 lira arkadaşlar burada da. Şöyle. Burada tezgah başında da kimse kalmamış. Şöyle bir şeyleri çekelim. Sağlam rüzgar var.
Aleykümselam, ne haber kardeşim? Sağ olasın.
Hünkârlar takım mı abi?
Takım abi onlar hazır. Damızlık kendi takımları.
Ne kadar abi?
250.
Hünkârı 250.
Evet abi.
Maşallah. Aa, fareleri de yerinde.
Evet fareleri. Altlarından 3 çeşit yavru geliyor. Beyaz, kendisi gibi mavi, bir de çam kanat veriyor.
Çam kanat da veriyor.
Aşağı yukarı 12 senedir beslediğim soylar.
Maşallah.
Hazır takımdır da. Yavru yumurta garanti.
Mardinler ne kadar? Şu resasi mi bunlar?
Rastasyonlar.
Resasiler ne kadar abi?
150 lira.
150 lira takım.
Evet.
Senin o şeyleri, hünkârları vereceğiz abi, dur. Edirne Kapı'dan birilerini getirdim ben. Onu çağırayım.
Abi her türlü garanti kefilim ben açıkçası.
Bu miski kaplamalar?
Efendim?
Miski kaplamalar ne kadar abi?
Onlar da 150 olur abi.
Bunlar mermerler 150.
Mermerler 150 olur. Hazır takım onlar hep.
Aynen maşallah.
Burada da var bir takım hazır.
Şöyle gösterelim abi, tam net görünsün. Hünkârları veririz inşallah. Şabarsa bir soralım.
Abi her türlü kefilim abi.
Buradaki mermerler?
Onlar da takım 150.
Bunlar da 150 lira. Evet arkadaşlar, bunlar da 150 liraymış. Olan tezgahları hemen. Selamünaleyküm, kolay gelsin abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür hamdolsun.
Ne kadar dolapçılar abi?
90. Al 70. 70. Tamam. Bu 70 hadi.
Samet Mert abi. Dolapçılar ne kadar abi?
Dolapçılar. 100 lira çifte.
Çifti 100 lira, mavi baş.
Bağbaş 40 lira.
Maşallah, sütlü çikolatalı.
Sütlü çikolata 60 lira.
Abi emeklerine sağlık, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın. Sana da kolay gelsin.
Eyvallah. Seçkin abi. Evet arkadaşlar, burada da soğuk rüzgar olduğu için. Limonlar ne kadar abi?
Kolay gelsin kardeş.
Sağ olasın abi.
150'ye var, 50'ye var.
150 hangisi, 50 hangisi?
Dişi 150.
Çikolata 150.
Yok, çikolata değil. Limoni.
Ha, limoni dişi.
Ha, 150. Bu çikolata 100. Bu 100.
Çikolata 100.
Bu iki kardeşi 30, 40, 50 değişiyor.
Şu çam 30 40 50 tanesi.
Ha, parayı verene vereceğiz.
Parayı veren düdüğü çalacak kardeşleri.
Ha, o kardeşler de öyle. Dişi mükemmel, dişi kusursuz, hatasız bir.
Evet arkadaşlar. Dişi kusursuz, bir de ufak abi.
Hem ufak, yani
Yapı olarak da çok güzel.
en ufak hata yok hayvanda. Yani baskının kralı.
Evet, kanatlarda falan da aynı.
Baskının kralı. Tabii canım, kanatlara bak. Kuyruğa bak. Baskının kralı. Kafaya bak.
Kesmesi de güzel.
Yani
Kesme tam aranın gibi. Jile.
minyon, kafa kütlüğüne bak. Gaga uzunluğuna bak.
Jile.
Tam bir baska.
Ya. Maşallah abi. Yavrular da yapar öyle de.
Ya yok, yavrular yapmaz.
Biraz bir şeyde gözde mi hata vermiş onu?
Mesela bu yavru kusursuz, yani gözde hata yok. Bu kusursuz, şöyle gözleri açık.
He. Aynen, gözleri açık vermiş.
Başka kesmeler mesmeler fena değil. Bunun da tam tersi, yumurta kardeşi bunlar. Bunun da kafada leke yok. Ama kanada bak.
Yapabiliyor abi.
Bunda tek saz var. Tek saz da bunda var. Birebir sazlı.
Söylemesen kimse anlamaz onu.
Ya şimdi şöyle, limoni baskıyı çok kimse bilmiyor.
Bilmediği için aynen.
Bilmediği için alır ama biz alana söylemek zorundayız.
Ya, aynen, aynen öyle abi.
Hele şey var, hak hukuk var. Parasını alıyoruz, hakkına giremeyiz.
Allah razı olsun abi, aynen.
Onu ben hani sazlı demesem adam anlamayacak. Lekeli ya, biraz pislenmiş.
Anlamaz aynen, lekeli onun için diyorum ya.
Pislendiği için sazsız diye alacak ama sazlı.
Emeğine sağlık abi. Kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Bitmiş be, yetişemedim.
Bitti abi ya. Kalanları çekeceğiz. Bayağı bir azalmış halkalı. Maşallah Nuhidi. Susami diyorlar. Ne kadar Mardinler abi?
Bana?
Mardinler ne kadar?
Bunlar takım 300 lira. Bunlar hazır.
Bunlar takım 300 lira.
Bunlar dişi abi, bunlar eş. Bunlar da eş. Bunlar hazır uçmuş. Bunlar çatı altında yemlenmiş. Bunlara garanti. Yani 7'li 8'li gidiyor bu kuşlar.
Bunlar 7'li 8'li gidiyor diyor arkadaşlar. Mardinciler daha iyi bilir.
Bunlar sökük. Bunları uçuramadı. Aynı kan.
Bunlar ne kadar abi?
Onlar 150 lira kardeşim.
Bunlar 150 lira takım. Aynı kan diyor arkadaşlar ama bunları uçurmamış. Onlar sökük oldu. Bu normaller ne kadar?
Normaller 50'ler 70'ten başlıyor abiciğim.
Bunlarda da oyun var ama istediğin gibi değil.
Var var var.
Onlar gibi değil. Diğerleri gibi değil.
Bunlar da uçmuş yani oyunları var. İstediğin varsa gösterebiliriz yani. Bunlar takım başlıyor.
Şurada baskalar da var arkadaşlar. Halkalı'da nadir vardır baskalar ama. Baskalar kaçtan başlıyor, kaça kadar abi?
30 liradan başlıyor abi. 100 liraya kadar gidiyor.
30'dan başlıyor, 100'e kadar varmış arkadaşlar baskılarda. Şöyle olan tezgahları.
Size ben bedavaya söylüyorum.
Burada da baskalar var.
Bas, bak yavaş yavaş zorluyor bu tarafa doğru. Hadi şu otobana bir geçse bulur o.
Baskalar ne kadar abi?
100 lira abi.
100 lira takım mı?
Evet Kadir abi.
Takımlar 100 liraymış baskalar arkadaşlar.
Aa burada Kadir.
Mehmet abi ne yapıyorsun?
İyi, sen nasılsın?
Vallahi üşüdüm abi ya.
Kolay gelsin kardeşim. Ben gidiyorum, cenaze şeyleri var.
Eyvallah. Tamam abi, Allah'a emanet.
2-3 tane cenaze var. Derneğe gideceğim.
Tamam abi, başı sağ ol.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Orada ne var? Bakalım bunlar senin mi?
Aynen abi. Abimin
Ne kadar diyorsunuz bunlara?
Sinekli maviler takım 70 abi.
Sinek
Diğerleri de tane 30'dan vereceğim abi.
kanatı oyun var mı bunlarda?
Var abi.
var abi.
İpten.
Yok, iple oynatma, oynatma. Yok, ipe gerek yok. Biz sözüne inanıyoruz kardeşim. İpe takma.
Abi YouTube kanalının adı ne?
Samet Mert.
Samet Mert.
Aynen. Nur abi yetişemedik mi? Yetişemedik mi? Soğuk soğuk abi ya. Arkadaşlar burada da var oyun mardinleri ama Halkalı bugün çok rüzgar alıyor. Buradaki tezgahtaki arkadaş tezgahında bile yok. Sadece kuşları gösterelim şöyle. Olan tezgahlardan devam edeceğim arkadaşlar bugün.
Evet, burada bir Mardin tezgahı daha var. Ne kadar kardeşim Mardin'de?
Tane başı 200.
Tane?
200. Şey.
Tane 200.
Alan almaz almaz abi.
Sakin ol biraz.
Tane başı 200. Alan alır, almayan almaz.
Alan alır, almayan almaz diyor. Tane 200 lira diyor kardeşim. Kuşlarına çok güveniyor. Burada bir tane de bir çift baskı var ama. Şurada.
He? Kelebek getir. Bir tane kelebek
Ya abi.
Bir tane Mardin.
Getir bakayım.
Hayırlı olsun.
Senin.
Hakan abi sarıları ne kadar diyoruz?
Abi sarılar. Abi şimdi arkadaşım biri 500 verdi de ben 200 şey yaptım. Abi sarılar 200. Macarlar 200. Tamam, sıkıntı yok.
Sarılar 200, Macarlar 200.
Tabii tabii. Tamam baba buradayız. Şey yaparız sen buradan şeye mi gideceksin?
Şurada.
Yok yok Edirne Kapı'ya mı gideceksin?
Samet'te araba var, sen şimdi mi gidiyorsun?
Tamam ben yok yok burada ön arkalı gideriz olmazsa ya da bir Samet'im bir şey çay may bir şey içeriz bir yerde müsaitsen ya.
Tamam olur abi. Ben geliyorum abi.
Abi bakarız şimdi.
Onu kanatlar 250 abi 220 bırakıyorum.
Mavi kanatlar ne kadar Hakan abi?
Bir tane oğlum bu.
Abi bunu satmış ya mal.
Onu da getir, onu da getir.
Satmış Ümit abi.
Kanatlar 250 liraymış arkadaşlar.
Bak abi burada 4 tane oyun kuşu vardır. Oyun kuşunun tanesi 50, diğerleri 20-25'tir.
Oyun kuşları 50 lira arkadaşlar.
Abi garantisini veriyorum, döner. Her türlü döner.
Ne oğlum bu?
Ha?
Ne bu?
Dolapçı, dolapçı tarzı bir şey.
Abi.
Abi takla atar yani verdi.
Tane 50 liraymış arkadaşlar Mardinler.
Onun gibi döne döne geliyor yere abi. Böyle dönüşten
Ya oğlum bir
Hakan abi.
ben
tane daha var, o nerede?
Abi
İki
anlamıyorum abi.
onu verdi.
tane dedi bana.
Salak verdi.
Bunu verdim abi.
Bak Sametciğim, şu kuş şov yapar.
Vermeseydim.
Kuş çok güzel bir kuştur. Bak bu bir. Dur yavrum bir dakika. Sen öyle kuş değil abi. Bak bu kuş. Bir dakika bu değil. Bu şeyden geldi. Bu Ankara'dan geldi. Kırşehir kuşu, Ankara kuşu. Bak şu kuş saatliktir. Bu kuş hep damızlığa çektik. Bunu biz yumurtadan da yeni açıyoruz. Bak görüyor musun? Bu da çok güzel bir kuştur.
Bunlar mı 50 lira abi?
Bunu 50. Bu 50. Şu 50.
Garantili kuşlar arkadaşlar.
Buna garantili. Şu 50. Bir tane daha var.
50 lira.
Hangisi o? Ha şu. 4'e 50 abi.
Ön taraf. 4 50 lira.
Ne hangisi?
4'e 50 abi. Oğlum bir tane daha olmaz. Ne yapacağım? 10 milyon kuş mu lan?
Hakan abi kolay gelsin. Emeğine sağlık abi.
Abi Allah razı olsun. Toprak şey yapalım.
Bir bitireyim geleceğim abi. Aha. Şuradan şöyle bir Ümit abinin tezgahına doğru da geçelim arkadaşlar. Bugün belki kısa olacak ama olsun, yapacak bir şey yok.
Evet, ikinizi birden yakaladım.
Hayvanlar bile. Oo, Roski miydi?
Evet.
Ne kadar abi?
150 milyon.
Roski 150 lira. Dişi erkek abi.
Dişi herhalde, dişi olması lazım.
Roski dişiymiş arkadaşlar. 150 lira diyor. Ne kadar?
Onu emanet bıraktılar bana. He? Yok, bana lazım değil.
Hayvanlar da üşümüş Ümit abi ya.
Abi kolilerde var da çıkarmadım. Bunlar dışarı görmüşler, bunlar üşümesin diye çıkarmadım. Arkamda kolilerin içinde kuşlar var.
Ne kadar abi çakmaklı? Dişi de takım belli de kırmış.
Çakmakla takımlar. Ha. O yumurtlayacak Topkapılı Yavuz'un kuşuymuş o. Ben bilmiyorum, öyle dediler. 120 milyon takımı.
Takım 120 lira arkadaşlar, bir de dişi de yumurtladı, yumurtlayacak yani.
Götünde yumurta.
Neredeyse salacak yumurtayı, o kadar kırmış beli. 120 lira.
İçinde yumurta.
120 lira. Aynen abi. Yumurtladı, yumurtlayacak. Baksana sanki yumurtluyormuş gibi. 120 lira diyor takımlara. Normal Mardinler ne kadar Ümit abi?
30 milyona, 40 milyona, 50 milyona o fiyatlar.
30-40 milyona da
10 milyona da Mardin var, 50 milyona da var biliyorsun.
kuşuna göre.
Hem kuşuna göre hem de besleyiciye göre.
Besliyor.
Güzellik yapıyoruz abi, yapmasa 30-40 milyon aldığım kuşu öyle oluyor ki çocuk diyor abi 10 milyonum var, çıkarıyor veriyor.
Aynen öyle abi.
Ne yapayım?
30-40'a aldığın kuşu 10 milyona da veriyorsun.
Veriyor. Vallahi veriyor.
Helal olsun abi.
Ne yapayım? Hoş olsun.
Allah razı olsun. Beslesin yeter ki.
Tabii canım. Gidip başka şeyle uğraşmasın.
Yani bu
Kuşla uğraşsın.
kuş aynen öyle. Bizim de amacımız zaten o abi.
He, biz hizmetçiyiz.
Bizim
Biz hizmet ederiz sadece.
amacımız da zaten o.
Öyle.
Yani dışarıda sağa solda başka bir şeylerle uğraşan kuşlarla uğraşması daha iyi.
Yok, gerek yok, gerek yok. Sana bir posta vereceğim dur.
Allah razı olsun abi.
Ha bak bu kardeşe bak, gözünün önünde örnek.
Bak gözün önünde abi izle.
Ha bak bak. Evet arkadaşlar şimdi bak ya.
Abi bana kuş, abi bana kuş, 2 haftadır geliyor abi bak gözünün önünde. 40 milyonluk postayı hediye ediyorum bak.
Evet. Yani 30-40 milyonluk postalar kardeşimize hediye etti Ümit abimiz. Allah razı olsun kendisinden.
Sen de sağ ol kardeşim benim, oldu mu gönlün hoş?
Gönlü oldu.
Ederim. Etmem mi? Niye etmeyeyim Özer abi? Sana etmeyeceğim. Kime edeceğim ya?
Buradaki postalar kimin Ümit abi?
Buradaki de bizim kardeşlerim.
Kaçtan başlıyor aşağı yukarı?
30 milyon, 25-30 milyona.
25-30'dan da başlıyor. Tamam.
Fatih bunları sen aldın mı? He, bunlar da
Ne kadar Fatih abi?
Selçuk.
Abi tanesi 20 lira. Hangisini istiyorsan al.
Tanesi 20 lira.
Hangisi istiyorsan al.
Tane 20 oldu postalar. 50 lira demiyoruz, 20 lira gel seç.
Tane 20 lira diyor arkadaşlar.
Toptan aldım. Toptan aldım, hemen veriyorum abi. 20 lira.
Topla hepsini veririz 20 lira.
İçinde 30 lira, 40 lira, 50 lira yapacak kuşlar var.
Tane 20 lira.
Tane 20 lira abi.
Aynen. Aynen. Emeğine sağlık abi.
Maksat herkes.
Kolay gelsin.
Maksat herkesin gönlü hoş olsun.
Evet arkadaşlar. Halkalı Kuş Pazarı da şu anda gördüğünüz gibi tamamen dağıldı neredeyse. Bitmek üzere. Bir video çektik. Biraz geç kaldık. Edirne Kapı'da canlı yayın da yaptık. İnşallah bu videoda da hatırlatalım. Salı günü akşamı canlı yayında görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.